Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasında yaşanan son düşüşlerin ardından gayet güzel bir toparlanma olduğunu görmekteyiz. Özellikle sizlere geçtiğimiz süreçlerde zaten 90-91 bin dolar civarındayken 85 bin dolar civarının gelebileceğinden bahsetmiştim ve o fiyat nokta atışı bir şekilde geldi. Ve ayrıca katıl butonundan da özellikle o seviyelerde güzel paylaşımlar yaptık ve gördüğünüz gibi o seviyelerden gayet güzel pozisyonlar aldık. Baktığımızda şurada zaten katıl butonundan açıklamasını da yapmaktayım arkadaşlar. 84-85 bin dolar arasından long pozisyonlar aldığımı buralardan duyurdum. Dileyen arkadaşlar katıl butonundan Golden veya Silver üyeliğe üye olabilir ve katıl tarafında aramıza katılabilir arkadaşlar. Orada pozisyonlarımızı açık bir şekilde paylaşmaktayız ve stratejilerimizden de sizlere haberdar etmekteyiz. Evet arkadaşlar, analizimize gelecek olursak piyasalar gördüğünüz gibi gayet güzel bir hareket sergiledi. İki günde gayet güzel bir toparlanma oldu. Zaten sizlere özellikle şu seviyelerden long pozisyonlar alacağımızı söylemiştik ve şu an itibariyle sadece Bitcoin özelinde bile %10'u aşkın bir yükseliş gerçekleşti. Extension'ları incelediğimiz takdirde şu an itibariyle uzatma extension'ların üzerinde konumlanmakta. Önümüzdeki süreçlerde neler olabilir bir de ona göz atalım. Baktığımızda şu an itibariyle önümüzde önemli bir direnç alanı görmekteyiz. Özellikle bu extension uzatmalarında ve büyük Fibonacci grafiğimizde bu bölge önemli bir direnç alanı arkadaşlar. Şu şekilde bir işaretliyoruz. Bu bölge 94.400-94.000 dolar arası. Önümüzdeki süreçlerde eğer ki güçlü bir şekilde şu seviye aşılır ve üzerinde kapanışlar yapıldıktan sonra tekrardan buraya bir retest verirse yükselişlerin devamını bekleriz. Ve yükseliş şu şekilde devam edebilir. Özellikle 98-100 bin dolar civarının gelmesini bekleyebiliriz. Peki hiç pozisyon açmayanlar nasıl pozisyonlanabilir? Şu şekilde arkadaşlar, eğer ki burası hacimli kırılır, üzerinde kapanışlar yapılırsa buranın retestinde yakın stoplu bir giriş yapılabilir. Diğer yandan eğer ki şuralara gelmeden şu bölgeler test edilirse, yani şu bölge özellikle şuralardan da yakın stoplu bir giriş yapılabilir arkadaşlar. Yakın stoplu bir long pozisyon denenebilir. Buradan da eğer ki tekrardan bir toparlanma gerçekleşirse zaten 98-100 bin dolar civarları gelebilir. Baktığımızda şu an itibariyle geçtiğimiz 90-91K yükselişinden daha güçlü durumdayız. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde açıkçası yükselişin devam etmesini beklemekteyim. Tabi bu demek olmuyor ki şu an itibariyle herhangi bir yerden long pozisyon alınız. Bu şekilde long pozisyonlar almak Tamamen kumar işidir arkadaşlar. Demin dediğim gibi eğer ki long pozisyon almak istiyorsanız bahsettiğim yapıların oluşmasını beklemeniz gerekir. Onun dışında şu an itibariyle direkt long pozisyon almak oldukça mantıksız bir durum olur. Ayrıca Monday Extension'ların ne kadar güzel çalıştığını da şu şekilde sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Dün itibariyle katıl butonundan da bunu paylaştım zaten. Baktığımızda pazartesi kapanışıyla beraber bu tabloyu çıkardık. Bu tabloda 87.100 dolar civarının önemli bir EQ noktası olduğundan bahsetmiştik. Özellikle dün sabah itibariyle giriş yapamayan arkadaşlar için bir senaryo daha hazırlamıştık ve bu EQ noktasının üzerine atar ve retest verirse oralardan yeni girişler yapılabileceğinden bahsetmiştik. Bunu da katıl butonunda paylaşmıştık arkadaşlar. Şu seviyelerden gördüğünüz gibi nokta atışı bir şekilde retest verdi ve yükselişine devam etti. Bu seviyeden giren bile şu an itibariyle %7 civarında gayet güzel kazanç elde etmiş durumda. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafına da bakacak olursak Ethereum gayet güzel bir şekilde toparlandı. Baktığımızda sizlere önceki videolarımızda da 2750-2760 dolar civarının öneminden bahsetmiştim. Hafif aşağısına sarkmalar olsa da gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde toparlandı ve bu bölgeden %10'u aşan bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an itibariyle Monday Extension'ları aşmaya çalışmakta. Eğer ki önümüzdeki süreçlerde bu seviyelerin üzerinde kapanış gelirse muhtemelen EQ noktası olan 3138 dolar civarını test edebilir. O seviyeleri test ettiği takdirde üzerinde kapanışlar yapmayı başarırsa muhtemelen yükselişlerin devamını görebiliriz arkadaşlar. Zaten sizlere önceki süreçlerde söylediğim gibi Ethereum'da gayet güzel bir tablo yer almakta. Önümüzdeki süreçlerdeki yeni girişler için de 2970, 3000 dolar civarları önemli olacaktır arkadaşlar. Elbette bunlar şu seviyelerden alınan longlara göre biraz daha risk oranı yüksektir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde eğer ki bu retestlerden long pozisyon alacaksanız biraz daha dikkatli olmakta ve yakın stoplu ilerlemekte fayda olabilir. Solana fiyatına bakacak olursak Solana da gayet güzel toparlanan altcoin'lerden bir tanesi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz süreçlerde sizlere 144 doların önemli bir direnç alanı olduğundan bahsetmiştik. Sabah itibariyle bu seviyeleri tekrardan test eden Solana fiyatı buradan tekrardan red yemiş durumda. Fakat önümüzdeki süreçlerde bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapmayı başarırsa gideceği ilk nokta 150-155 dolar civarı olabilir. Onun da bir üstünde 175 dolar civarı yer almakta arkadaşlar. Bu seviyeleri yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Bitcoin dominasyonuna da bakacak olursak maalesef yükselen tepe yükselen dip formasyonunu başlatmış durumda. Fakat bu seviyelerden bir red yemesinin ve düşüş yaşamaya başlamasının ardından altcoin'lerde çok daha güzel bir toparlanma görebiliriz. Önümüzdeki süreçlerde özellikle şu seviyeleri mesela %59 hatta %58.56 civarlarını takip etmekte fayda var. Buraların altında kalmaya başlamasıyla beraber altcoin'lerde çok daha güzel bir toparlanma gerçekleşebilir. Link tarafına bakacak olursak, Link fiyatı en güzel toparlanan altcoin'lerden bir tanesi oldu arkadaşlar. Sizlere özellikle 12 dolar civarlarından yeni alımlar yapılabilir diye bahsetmiştim. Baktığımızda şu an itibariyle o seviyelerden %20'yi aşan bir yükseliş gerçekleşmiş. Bu da gayet güzel bir kar oranı olmuş arkadaşlar. AVAX tarafına da bakacak olursak, AVAX ikili dip yaptıktan sonra şu an itibariyle tekrardan toparlanmaya çalışmakta. Biraz geri kalmış durumda ama piyasada bir sıkıntı yaşanmazsa önümüzdeki süreçlerde toparlanması hızlanabilir. XRP tarafına bakacak olursak, XRP de genel Fibonacci grafiğimize gayet güzel uyum sağlamakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu seviyelerden bir yükseliş yaşamasının ardından EQ noktasında bayağı fazla oyalanmış ve oralardan red yemiş. Şu seviyeden tekrardan bir toparlanma yaşamış ve gördüğünüz gibi golden tarafın üzerine çıkmış durumda. Önümüzdeki süreçlerde 0.5 EQ noktasını yani 2.25 dolar civarını aşmasının ardından yükselişi hızlanabilir. Evet arkadaşlar, tekrardan Bitcoin grafiğimize gelecek olursak, Bitcoin'de önümüzdeki süreçlerde yükselişin devam etmesini beklemekteyiz. Özellikle 80 bin dolar civarlarında da aynı şeyleri söylemiştik arkadaşlar. Fiyatın yukarı yönlü olduğunu, bu seviyelerden bir toparlanma gelmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Ve bu seviyelerden aldığımız pozisyonlarla 90 bin dolar civarında gayet güzel karlar elde ettik. Onun ardından 85 bin dolar civarına işaret ettik ve o seviyelerden tekrardan yeni pozisyonlar açıp şu an itibariyle gayet güzel pozisyonlar elde ettik. Önümüzdeki süreçlerde açıkçası pozitif senaryoların devam etmesi gerektiğini düşünmekteyim. Fakat olur da negatif senaryo gerçekleşirse önümüzdeki süreçlerde gideceği ilk noktaların 78-79 bin dolar civarı olduğunu düşünmekteyim. Yani olası yeni bir düzeltme gerçekleşirse o seviyelerin yeni dip olabileceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Fakat şu an itibariyle bu senaryomuzda yok ve gayet güzel bir şekilde ilerlemekteyiz. Bu sadece dipnot olarak aklınızda kalsın. Önümüzdeki süreçlerde bir düzeltme gerçekleşirse destek noktalarımız 78-79 bin dolar civarları olabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bıraktığım açık Telegram grubuna da gelebilirsiniz arkadaşlar. Oralardan son dakika haberlerini ve genel bilgileri paylaşmaktayız. Buna ek olarak özel Telegram grubumuza alımları da oralardan ara sıra açmaktayız ve ücretsiz bir şekilde alımlar yapmaktayız. Katıl butonundan da Silver veya Golden üyeliğe üye olmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dileriz.